Avrupa Gecesi'nde birlikteyiz sevgili seyirciler. Galatasaray ne yazık ki 3-2 kazandığı mücadelenin rövanşında Sparta Prag deplasmanda 4-1 yenilerek Avrupa defterini kapattığı detaylar üzerine konuşacağız. Konuklarımızla değerlendirmelerde bulunacağız. Bir yandan gözüm ekranda, çünkü mücadele sonrasında şiddetli diyebileceğim bir takım tartışmalar saha içinde yaşanmaya başladı. Fiziksel olarak da oradaki münakaşanın biraz büyüdüğünü gözlemleyebiliyoruz. Dileriz çok fazla problem olmadan durum noktalanır. Zaten keyiflerin fazlasıyla kaçık olduğu bir akşam. Serkan Korkmaz, Zeki Uzundurukan ve Ahmet Akcan konuklarımız, kendileriyle birlikte Sparta Prag Galatasaray mücadelesi üzerine değerlendirmelerde bulunacağız. Sparta Prag 8. dakikada Preciado'nun golüyle öne geçmişti. 16'da Abdülkerim Bardakçı'yla yanıt verdik. İlk yarı 1-1 tamamlandı. 70'te Kaan Ayhan oyundan atıldıktan sonra ne yazık ki ibre tamamen ev sahibi takıma döndü. Tucci, Haraslin ve Kuhta'nın kaydettiği gollerle skoru 4-1'e getiren Sparta Prag UEFA Avrupa Ligi son 16 playoff turunda tur atlayan taraf oldu. Mücadelenin özet görüntülerinde ilerleyen dakikalarda Aspor ekranlarında sizinle paylaşacağımızı belirtelim. Ve yine maç sonu yapılacak açıklamaları da ekranlara taşıyacağız. Tabii ki Galatasaray'ın daha farklı hayalleri vardı bu eşleşmeyle ve muhtemel Avrupa'da yola devam etme isteğiyle alakalı. Ancak ne yazık ki sarı kırmızılı takım Avrupa macerasını noktaladı. Ahmet Akcan, Serkan Korkmaz, Zeki Uzundurukan bizimle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hocam, değerlendirmenizle başlayalım. Sparta Prag karşısında Galatasaray bir avantajla mücadeleye başlamış olmasına rağmen bunu iyi kullanamadı açık söylememiz gerekirse. Hem bugünkü oyunla alakalı hem belki de transfer stratejisiyle ilgili bu maça beksiz çıkmak önemli bir problemdi ve Galatasaray kanatlardan hakikaten çok fazla fırsat verdi rakibine. Bunlarla alakalı mutlaka uzun uzun konuşacağız ama ilk değerlendirmenizi almak isterim.
Ya şimdi iki açıdan yaklaşmak lazım. Bir, daha önceden yapılması gerekirken yapılamayan bazı işler. İşte transfer bunlardan bir tanesi. İki, avantaj derken ilk maçın avantajıydı bu.
Evet.
3-2'lik galibiyet. Oyuna başladığımızda o avantaj zaten yok oldu. Galatasaray rakibin önde baskısına rağmen geriden oyun kurarak çıkmayı planlamıştı. Bu da Prag takımına bir üstünlük getirdi. Daha 9. dakikada 1-0 öne geçtiler ama o andan itibaren oyunu rakip yarı sahaya yığan, yani biz baskı yaparsa etkili olur dediğimiz o Galatasaray'ın klasik oyununun bir benzerini izlemeye başladık ki Galatasaray o dönemde üstünlüğü ele aldı. Hatta 1-1'i buldu.
Ki oyunun ondan sonraki bölümlerinde de bence ilk yarıda Galatasaray her zaman ya bu turu geçen takım ben olacağım mesajlarını en azından bana verdi. İkinci yarı başladığında Prag ya o istediği baskıyı kuramadı derken 48-49'dan sonra oyuna hakim olan bir Prag gördük ama buna rağmen çok net pozisyonlar vermiyorduk. Kırmızı kart maçın Galatasaray'ın aleyhine kırılma anı oldu. O andan itibaren üstünlük tamamıyla rakibe geçmişti. Ki maç öncesi yaptığımız yorumlarda da evet Galatasaray'ın futbolcuların bireysel form seviyelerindeki yükselişten bahsetmiştik. Galatasaray'ın gelişen oyunundan bahsetmiştik. Ama Galatasaray'da en önemli eksik iki tane beki devşirme beklerdi. Böyle olunca da bunun belki bir maç iki maç iyi gidebileceğini ama uzun sürede hata riskinin var olabileceği konusuna değinmiştik. Değinmez olaydık. İşte bence de oyun içinde hataların büyük bir kısmı oradan kaynaklandı. 10 kişi kaldıktan sonra Galatasaray hemen o 1-1'i en azından korumaya, belki de Icardi'nin yerine biraz daha etkili olabilecek, rakibi kaleden uzak tutabilecek veya kanatlardan o hücumları geliştirmelerine engel olabilecek defansif tedbirleri alabilir miydi? Ama daha onları alma fırsatı olmadan 2-1 oldu ki bence 2-1'de bile bu tedbirler alınabilirdi. En azından uzatmaya gidecek bir maçtan bahsediyorduk. Ama dedim ya 10 kişi kalmak kırılma anıydı. O anda kırılmış olan Galatasaray maalesef bir daha toparlama şansı da bulamadı. 3-1'den sonra 4-1'de kaçınılmazdı. O bölümde biraz yüklenmiş olsak dahi kayda değer bir pozisyon üretemedik. Yani 70'ten sonra teslim olan bir Galatasaray vardı.
Serkan Korkmaz aramızda geçen haftaki maç sonu programının ardından en kötümser olan kişi sizdiniz. Onu söyleyebilirim. Sebeplerini bugün sahada gördünüz mü?
Gördük. Şimdi son dakikalarda mesela skor 3-1 iken bir gol atıp maçı uzatsak ne olacak ki gibi bir psikolojiye kapıldım ben. Ne yalan söyleyeyim. Hocamla da paylaşmıştım bunu. Çünkü hani daha 30 dakika kalacak. Sahada Icardi'si, Tete'si, Zaha'sı 10 kişisin. Hani zaten adamlar maçı domine etmiş sayısal üstünlük ve kondisyonlarıyla. Yani uzatsak ne olacak ki moduna girmiştim. Şimdi bir tur ileri götüreyim. Bu turu geçsek ne olacaktı ki?
Hani Galatasaray iyi bir takım. Galatasaray'da Ziyech'ler var, Mertens'ler var, Zaha'lar var, Icardi var, Torreira var, Oliveira var. Hani nefis bir tandemi var. Hangi oyunculardan kurulu olursa olsun. Muhteşem, efsane olmuş bir kalecisi var. Ama Galatasaray'ın nedense beki yok. Şimdi yani bütün her şeyi 4-1'i, elenmeyi beke bağlamak mı diyeceksin? Çok para harcamak iyi takım kurmak anlamına gelmiyor. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Maçın hakemi gerçekten, yani biliyorsunuz dünyanın en ünlü hakemlerinden birisi Taylor. Anthony Taylor İngiltere'de 1-2-3 ilk zirvededir yani.
Evet.
Ne kadar kötü bir hakem olduğunu da gördük.
Çok tartışılır zaten.
Yok, tartışacak bir şey yok ki.
Evet.
Bizim gözlemci olarak para verdiğimiz Mike Riley ne? O da kötü hakemdir. Manchester United'ın hakemi derler mesela. İşte yani kendi hakemlerimizi yerin dibine sokarken İngiliz hakemlerin ne olduğunu da gördük. Yani bu arada yanlış anlaşılmasın. Galatasaray lehine de çok hata yaptı. Hani ben sakın ha bu 4-1'i hakeme bağlıyorum falan zannedilmesin.
Başka bir yere çekebilir miyim konuyu?
Tabii ki. Ama bir ilticamı var.
İlk bölümde yabancı hakem istiyordum.
Hı.
Vazgeçtin mi? Yabancı hakem istedin İlk bölümde.
Efendim? Hocam ben yabancı hakemi zaten sorunun hakem olmadığını anlatmak için istiyorum.
Evet. Tamam.
Hiçbir zaman istemedim. İlk defa hayatımda bugün istedim. Keşke yabancı hakemler yönetse de görsek zaten bizim futbolumuzun probleminin hakemler olmadığını dedim. Bizim problemimizin temel sorunu böyle kamyonla para harcayıp takım kuramamak belli ki. Uluslararası arenada, ki ben Galatasaray camiasının bu konudaki samimiyetini en çok anlatanlardan biriyim. Galatasaray önce Avrupa'da başarı ister. Hocam yanılıyor muyum?
Türkiye'de yabancıları yenmek için kurulan tek takımın Galatasaray olduğunu söyledik.
O ayrı. Kurulursun ama onun... Aha.
Geçmişte de bunu en iyi başaran kulüp Galatasaray'dır.
Aynen. Zaten. Ve tüm samimiyetimle söylüyorum. Tüm samimiyetlerine de inanıyorum. Galatasaray camiası Florya'sından taraftarına, sosyal medyasına, sokağına, Anadolu'daki sempatizanına kadar bu sene Avrupa'da başarı istiyordu. Bir kere Galatasaray'ın bir süre çok kötü giden Avrupa karnesinin tam toparlanma sürecinde bu mağlubiyet hoş olmadı. Bir özgüven kaybı olarak tezahür edecek korkarım. Ha, şunu da söyleyeyim. Bunu söyleyeyim ama konumuz bu değil bu akşam. Bence Galatasaray an itibariyle şampiyonluğun güçlü adayı oldu ligde. Bu mudur ama futbol? Galatasaray bu mudur? Hani ben bunu şey için söylemiyorum. Hani kulübe yakın yorumcu işte aman enseyi karartmayın. Hayır. Galatasaray şampiyonluğun an itibariyle en güçlü adayıdır tabii ki. Çünkü biz beceremiyoruz hem Avrupa hem lig falan. Üstelik bu kadrolarla, bu bütçelerle beceremiyoruz.
Ya Allah aşkına ne demek ya? Hocam ben bir şey söyledim. Bu tabii ki haddim değil. Sakın yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Haklı çıktım anlamında da şey yapmayacağım.
Yok yok.
Ya sen 3-2 hasbel kader kazanmışsın. Yanlış anlamayın. Hasbel kader.
Evet.
Hasbel kader 3-2 kazanmışsın.
Daha farklı bir netice olabilirdi rahatlıkla.
Senin bek olarak oynattığın iki adam senin oyunu tutmak için ve maçı berabere uzun süre götürebildiğin kadar götürmek, hatta bitirmek için orta sahada oynatman gereken adamlar. Kaan Ayhan bu konuda bir üstad. Hani kırmızı kartı da büyük talihsizlik. İyi de bir maç çıkarıyordu bence karta kadar.
Bir sakatlık sorunu da vardı zannediyorum.
Bir sakatlık sorunu vardı. Hani ben Kaan Ayhan'a da bağlıyorum sanmasın.
Bir problemi vardı, hissediliyordu.
Bu iki adamla belki de kurulacak bir orta saha ile çıkıp ben skoru koruyayım, adamları ilk 15'te durdurayım. Sonra hani böyle İtalyanlar yapar ya işte Juventus özellikle Milan kültüründe falan vardır. Ben yenmişim abi ilk maçta ne uğraşacağım der yani adam. Oturur, adamı uyutur, seyirciyi sıkıntıdan boğar, maçı 0-0'a bağlar, bitirir abi. Bunu yapamıyorsan zaten iyi bir takım kurmamışsın. Her zaman kazanmak değil ki futbol. Eleme maçları da var işte böyle olduğu gibi.
Ama bizim futbol kültürümüzde de oyunu 0-0 bitirememe gibi bir durumda vardır. Yani 0-0
Maalesef. O
Peki
oynayamayız biz.
zaman tam kültürümüze uygun davrandık.
oyun 1-1'e bağlanmamış mıydı 70'e kadar?
Bağlanmıştı. Ya bir talihsizlik oldu.
Yani
Aslında ben şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın turu geçeceğine çok emin olduğum dakikalarda kırmızı kartı gördük ve orada artık iş elimizden sabun gibi kaydı.
Zeki Uzundurukan'ın da ilk yorumunu alayım. Detaylandıracağız sonrasında maçla alakalı tüm gelişmeleri.
Tabii Ahmet Hocam da Serkan Korkmaz da durum tespiti yaptı ama bu yönetime yazar. Hep ben sezon başından beri şunu söyledim buradaki yayınlarda, Fotomaç'taki yazılarımda. Geçen yılki şampiyon Galatasaray'la yenilenen, transferlerle yenilenen Galatasaray maç yapsa şampiyon bir önceki kadro bu kadroyu ezer geçer. Her maçta ezer geçer demiştim. Çünkü bu takımda takım bütünlüğü kayboldu. Ya şimdi 5 milyon euro maaş alan, toplam maaş alan Ndombele ortalarda yok. Vecino'yu istemeyen taraftarlar. Ya taraftar istemiyor diye anlaştığın ki Sportif AŞ Başkan Vekili Erdentimur bizim yayında söyledi burada konuk ettiğimizde. Tek taraflı biz anlaşmıştık, sözleşme yaptık dedi Vecino'yla. Ama o tepkileri görünce vazgeçtik. Niye vazgeçiyorsun? Hazır olmayan bu kadar oyuncuyu alıyorsun. Ya hiç aidiyet duygusu yok. Bakıyorum şimdi Tete, Ziyech zaten ortalarda yok. Ndombele gibi sakat sakat. Zaha, yani giren oyunculardan sıfır katkı aldı bugün Galatasaray. Dediği gibi bekleri olmayan, ya o kadar Priske dersine iyi çalışmış ki.
Berkan'ın üzerine oynadı. Sağ kanadı öyle bir kullandılar ki otoban gibi. Berkan ne yapabilir ki? Zaten sınırlı yeteneği. İlk maçta ikinci golü yedirmişti. Burada yine onun kanadından vızır vızır ortalar yaptılar. Ama buna rağmen biz Abdülkerim Bardakçı'nın golüyle 1-1'e getirdikten sonra 4 net gol pozisyonumuz var. Yazmışım. Bu gol pozisyonları Kerem Aktürkoğlu, Torreira, Icardi, Barış Alper. Yani orada ilk yarı bitmeden biz skoru turu cebimize alabilirdik. Bir de final paslarında orada o kadar hovardacı hareketler, o kadar beceriksiz hareketler yaptık ki. 50'den sonra eyvah dedim, maç gitti dedim. 50'den sonra 10 kişi kalmasak da yine maç gidecekti. Yani orada hiçbir önlem alamadık. Girenlerden hiçbir katkı alamadı hoca. Hani Kerem Aktürkoğlu tamam, Mertens tamam. Çok bir varlık gösteremedi ama giren Zaha'nın da ne yaptığını sorarsan hiçbir şey yapamadı. Yani o giren oyuncuların içinde ben Zaha'dan bir şeyler beklerdim. O da hiçbir güç gösterisinde bulunamadı. Kader ağlarını ördü. Yani Bayern Münih'e, Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'e, Manchester United'a sahayı dar eden bu Galatasaray, ya ben kabul edemiyorum. Yani sıklet olarak Galatasaray'ın çok gerisinde olan Sparta Prag'a ya 4 kat kadro değeri olan Galatasaray'ın Sparta Prag'a göre ya bu kadar farklı yenilgiyle turu kaybetmesini ben kabullenemiyorum. Burada bir yanlışlık var. Yani ne olursa olsun ilk maçta kazanmışsın. Bir şekilde skoru tut. 1-1'e de getirmişsin. İlk yarıyı da 1-1'den sonra çok iyi oynamışsın. İkinci yarıda ne oldu? Soyunma odasında neler oldu? Niye bu kadar kolay teslim oldu Galatasaray? İkinci yarıda Galatasaray'ın pozisyonu yok ya. Bir Mertens'in şutu var.
Şutu yok.
O da
Hadi var mı? Onun şut var mı?
Ceza alanı
daha
Ben dikkat
dışında.
ya kötü bir şut o da.
etmedim.
Yani hani kaleciyi çok rahatsız eden bir şut değil. Onun dışında oyun yok. Bir anda takıma ne oldu? Kerem Aktürkoğlu niye bu kadar kötü oynadı? Yani bakıyorsun Mertens bu kadar potansiyelli oyuncu. Icardi'de neler vardı? Icardi dedik ya, ayağı çekmeye çalıştılar, çekmeye çalıştılar. Icardi o pozisyonda kalmış. Yani etkilenmez olur mu ya? Etkilenmiş işte. Sıfır oyun. Oyuna katkısı Icardi'nin hiç yoktu. Yani birileri başardı. Eseriyle herkes gurur duysun ama Galatasaray turu hak edecek oyunu ikinci yarıda oynamadı.
Ama Zeki
Okan Hoca oyunu çevirecek hamleler yapamadı. Değişikliklerin hiçbir katkısı olmadı. Galatasaray belki 50 milyon euro zarara uğradı bu oyuncularla birlikte. Bana göre Galatasaray artık şampiyonluğun favorisi değil bana göre. Bu yıkımı kolay kolay Galatasaray toparlayamaz kendini. Bana göre şampiyonluğun da favorisi değil artık Galatasaray. Beki olmayan Galatasaray nasıl şampiyon olacak?
Ligde beki var.
Ya beki var da yani olsun yani sonuçta var, biri sakat.
Ya Avrupa'ya yazamadı Derrick Köhn'ü.
Biri sakat.
Ligde Zeki Uzundurukan çok büyük güç farkı var yani. Barış Alper'le de, Kaan Ayhan'la da, kimle olursa olsun Galatasaray, Fenerbahçe gibi iki takım yani beki olmasa bile şampiyonluğa sonuna kadar gider bu lig.
Bilmiyorum. Ben artık yani bu Galatasaray'ın bu hayal kırık ya var tabii ligde beki var ama biri sakat sonuçta.
Bu bir hayal kırıklığıdır tabii.
Yani Şase Boye'nin yerine aldığın oyuncu belki 1,5 ay yok, bilemiyoruz.
Evet.
Yani tamam Köln iyi bir oyuncu ama devamı nasıl olacak onu bilmiyoruz.
Mukayese edilecek bir oyuncu değil zaten bu oyunu.
Ne olursa olsun bu hayal kırıklığını toparlamak kolay değildir. Yani Galatasaray'ın hedefi şampiyonluk finaldi. Orada bu yarayı nasıl saracaklar bilmiyorum ama ben şampiyonluğun çok artık bu oyun kötü bir oyun. Galatasaray hiç böyle kötü oyun oynamadı.
Ben burada ama bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Yani lig şampiyonluğunda Galatasaray'ın bu elenmeyle yer alacağını düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray'ın zaten lig şampiyonluğu için motivasyonu Fenerbahçe ile yarışın içinde olması. Yani ikisi çok ayrı değerlendiriyor. Yani bir saat sonra demeyeyim, hadi çok geç.
Hayır mesela
Yarınki tweetler şöyle olacak. Tamam, ayakta kaldık, devam. Şampiyonluk, hani futbolcular da kendilerini affettirmek, teknik heyette hani şampiyon olarak bir şekilde bu sezonu da başarılı addedilerek kapatmak isteyecektir. O sebeple ben Galatasaray'ın şu andan itibaren lig şampiyonluğu şansının bir tık daha fazla olduğu kanaatindeyim.
Ben şuradan diyorum Serkan.
Çünkü zaten Galatasaray'ın mevcut rotasyonu 3 günde biri de kaldıramıyor aynı seviyede.
Zeki Uzundurukan psikolojik yıpranmadan bahsediyor.
Psikolojinin dışında Ndombele yok.
Şu anda
Ziyech yok.
Zaten yoklar onlar.
unutmuşlardır yani öyle söyleyeyim.
Zaha gördük. Böyle bir maçta oynamayacağını ne zaman oynayacaksın? Tete hiçbir varlık gösteremiyor.
Ya zaten bak lig şampiyonluğunda Galatasaray'ın en büyük motivasyonu gerçekten Fenerbahçe ile işin içinde olması.
Ya yenilerden bir katkı alamıyorsun ki. Davinson Sanchez dışında.
Fenerbahçe de tüm konjonktürüyle Galatasaray'ı sürekli bu yönde motive etmeyi ve konsolide etmeyi başarıyor.
Bence Fenerbahçe Avrupa'da Konferans Ligi'nde motive bir şekilde devam ederse bu lige de yansır. Bir yerde bir hata, bir çöküntü oldu mu o tetikleme gelir. Yani bir yerde Galatasaray kolay değil ya. Galatasaray'ın büyük bir hayal kırıklığı var. Camianın, taraftarın. Çünkü Galatasaray zaten 2 yılda bir şampiyon oluyor. Bu kadrolar, bu hedefler, bu seyircinin coşkusu, bu kadar takıma sahiplenme için? Şampiyonluktan ziyade Avrupa şampiyonluğu içindi bu sezon.
Şuna katılırım. Bak Beşiktaş'a da yenilirse Okan Buruk o zaman sıkıntı olur.
Ya bugün bir akıl tutulması yaşadı Galatasaray, bir tutukluk yaşadı bugün. Yani maça girişi de çok iyi değildi. İlk maçta da hadi öyleydi, çabuk toparladı. Ya yine de birbiri yakalamışsın ve 4 iyi pozisyonun var. İlk yarıyı daha iyi oynadın ama ikinci yarıda ne oldu bu takıma? İkinci yarıya çıkarken yağmurdan mı etkilendi?
Onun üzerine evet konuşacağız.
Bir şey söyleyeyim mi? Sacha Boey ile Angelino olsaydı Bugün şu anda bu dakikalarda daha başka bir şey konuşuyor olabilirdik.
Hocam çok fazla parametre var konuşacağımız.
Evet.
Özellikle lige dair de belki son bölümde değinebiliriz. Ama şöyle bir ifade kullandık geride kalan dakikalarda. 70. dakikada Kaan Ayhan oyundan atıldıktan sonra orada maçın rengi başka bir noktaya gitti. Ama bilmiyorum katılır mısınız? Kaan Ayhan oyundan atılmadan 10 saniye önce de maç biraz daha Sparta Prag'a, hatta biraz değil bence bayağı göz kırpıyordu. Yani 11-11 oynanan bölümde de Galatasaray istediği şekilde varlık gösteremedi sahada.
Doğrudur.
Bunu kabul etmek gerekiyor. Bunun temel nedenleri sizce ne?
Ya şimdi takımın son dönemde gelişen form seviyesini burada uzun uzun konuştuk. Ama birçok kişi kabul etmese bile bu konuda ben iddialı bir şekilde altını çiziyorum. Sezon başından beri 3 günde bir maç oynamanın beraberinde getirdiği çok ciddi bir yıpranmışlık var. Belirli maçlarda bunu kontrol edebilirsiniz. Ama öyle bir an gelir ki böyle bir anlık boşluğunuzda istemediğiniz bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. Galatasaray ilk maçın avantajıyla bizim beklediğimiz o oyunu önde oynamasa bile en azından gol yemeyecek kadar veya berabere götürebilecek kadar kontrol edebilirdi.